İsmim Deniz Çetin. Kırşehir'de Tansalu Sigorta Brokerlik Çetin Şubesi olarak hizmet vermekteyim. Trafik sigortası, kasko, deprem sigortası, konut, tarsim, sigortacılık, sağlık sigortaları, bu alanda aklınıza gelebilecek her türlü sigorta işlemlerini yapmaktayım. Öncelikle trafik sigortasından başlayalım. Araçlarımız şu anda yeni bir araç devir alırken ilk önce yapmamız gereken aracı sigorta kesmek. Sigorta poliçesi olmadan öncelikle devir alamıyoruz bir aracı üstümüze. Daha sonrasında hasar olduğunda trafik sigortası 300 bin liraya kadar karşı tarafın hasarını karşılar. Siz bir araçla kazaya sebep oldunuz ve kusur oranı sizde. Sizin aracınız karşı tarafın masraflarını karşılamak durumunda. 300 bin liraya kadar karşılar bunu. Ama 300 bin liranın üzerinde bir hasarınız olursa bu cebinizden çıkar. Biz bu müşterinin cebinden çıkmasın diye ek bir ihtiyari mali mesuliyet poliçesi dediğimiz İMM poliçesini ekstra olarak keseriz. Bunda da karşıya verdiğimiz hasarları 1 milyona kadar, 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon, 5 milyona kadar yükseltebiliriz. Bu müşterinin isteğine bağlı bir poliçedir. Ama çok da önerdiğimiz bir poliçedir. Bir çarpma çarpışma durumunda karşı tarafa hasar verdiğimizi düşünelim. Trafik sigortası için önce yapmamız gereken anlaşmaya çalışmak. İlk önce aracın fotoğraflarını çekmek en net şekilde, en yakından, daha sonra uzaktan o kazanın meydana geldiği mahalleyi, caddeyi tamamen alabilecek şekilde önce fotoğraf çekiyoruz. Daha sonrasında karşı tarafla anlaşma yoluna gidiyoruz. Kaza tutanağı tutuyoruz. Anlaşamadığımız takdirde trafik polisleri devreye giriyor. Kaza tutanağını onlar tutuyor ve onların tuttuğu tutanak da kişilerin e-devletine yansıyor. Oradan da takip edebiliyorlar. Ama tutanağı sadece trafik polisi, jandarma tutarsa e-devletinize yansıyor. Böyle bir ayrıntımız var. Ondan sonra yapması gereken kişiler tamirciye gidecekler. Tabii kaza tutanağına o yolun şemasını çiziyor. Kazanın nasıl olduğunu anlatması gerekiyor. Kusur oranının kimde nasıl olduğunu anlatması gerekiyor. Poliçe numaraları, kişilerin bilgileri tamamıyla orada geçecek. O belgelerle birlikte tamircisine gidiyor kişiler. Tamirci oradan dosyasını açıyor, hasar dosyasını. Bundan sonraki süreç tamamen tamirci ile o araç sahipleri arasında ilerliyor. Sonuçlandıktan sonrasında sigorta şirketi ödemeyi yapıyor ama daha sonrasında değer kaybı devreye giriyor. Karşı tarafın aracına bir hasar verdik. Bu aracın değer kaybına sebep olduk. Böyle olduğu zaman da bütün hasar işlemi tamamlanıp ödeme tamamlandıktan sonra değer kaybı dosyası açıyorsunuz. O da değerlendirmeler sonucunda yine sigorta şirketi tarafından karşılanıyor.
Peki efendim, malum trafik sigortalarında özellikle vatandaşlar içki kullanırken kaza yapıyor. Bu trafik sigortasını kapsıyor mu?
Kapsamaz. Alkollü olduğumuz zaman trafikte, kaskoda hiçbir şekilde karşılamaz. Daha sonrasında sizden bunu tahsil eder kasko varsa.